Fatih Altaylı, dokuz Ağustos iki bin yirmi üç, fatih altaylı nokta com nokta tr. Kılıçdaroğlu'na bir özür borçlandınız. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan, Körfez ve Suudi Arabistan turunda emirler ve kraliyet aileleriyle yaptıkları görüşmelerden sonra şimdi de Avrupalı banka ve fon yöneticileriyle görüşüp Türkiye'ye yatırım yapmaya, sıcak veya soğuk fark etmez, para getirmeye ikna etme çabası içindeler. Bunda da bir gariplik yok. Bugün her ülke yabancı yatırımcı, yabancı para çekmek için uğraşıyor. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hemen öncesini hatırlıyorsunuz herhalde. O kadar da unutkan olamazsınız. Şunun şurasında daha iki ayı biraz geçti. Millet İttifakı'nın adayı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu peş peşe yurt dışı gezileri yapmıştı. Bu gezilerde yabancı yatırımcılar, banka ve fon yöneticileriyle görüşmüş ve sonrasında da yabancı yatırımcılarla görüştüm. İktidar olmamız halinde Türkiye'ye üç yüz milyar dolar kaynak sağlayacaklar açıklamasını yapmıştı. Kılıçdaroğlu'nun bu üç yüz milyar dolar getireceğim sözüne önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tepki göstermiş ve bunun tefeci parası olabileceğini iddia etmişti. Daha sonra Cumhur İttifakı ortaklarından benzer eleştiriler gelmiş, B B P Genel Başkanı Destici, bu para neyin karşılığında geliyor, emperyalistlerin çıkarlarını koruman karşılığında mı diye sormuştu. Aradan üç aya yakın bir zaman geçti. Şimdi aynı batılı fon ve bankalarla görüşen Erdoğan'ın bakanı Mehmet Şimşek ve Erdoğan'ın Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan. Elbette şimdi Kılıçdaroğlu çıkıp tefecilerden para mı dileniyorsunuz diye sorma ve Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı'na dönüp emperyalistlerin çıkarlarını koruma karşılığında mı batılı banka ve fonlardan para alacaksınız diye itham etme hakkına sahip. Tabii ki Kılıçdaroğlu böyle bir şey demeyecek. Ya siyaset bilmediği için, ya bunu akıl edemediği için ya da iktidarı yıpratmamak için, bilmiyorum. Ama dün batılı kaynaklardan üç yüz milyar dolar getireceğini söylediği için Kılıçdaroğlu'na demediğini bırakmayan siyasetçilerin ve o siyasetçilerin emrindeki medyanın Kılıçdaroğlu'na bir özür borcu olduğunu biliyorum. Şimşek ve Erkan'ın yaptığı bu görüşmelerle ilgili olarak Destici'nin fikrini de doğrusu çok merak ediyorum. Ne zaman insan oluruz? Destekçileri şaibeli olanlara şüpheyle bakmamız gerektiğini anladığımız zaman. Fatih Altaylı.